Cuma günü itibariyle on beş Mayıs'a kadarki süreçte yeni bir imza atma, yeni bir anlaşma yapma, yeniden kastım siz önünüze o gün o anlaşma geldi. on beş işte Cuma günü Merkür Retro'ya başladı. Ee, size de pazartesi günü bir proje geldi. Hiç hakkında bilgi sahibi olmadığınız bir proje. Oturdunuz, incelemeye başladınız. Ben de diyorum ki onu erteleyin, retro bittikten sonra bakın. Niye? Çünkü ilk defa önünüze gelmiş hiçbir bilgi sahibi değilseniz siz oradaki handikapları göremeyebilirsiniz. Oradaki aslında size uygun değildir, uygun gibi görürsünüz ya da çok uygundur, değilmiş gibi görürsünüz. Burada ya çok üç kere düşünün, beş kere düşünün, üç beş kişinin fikrini alın, öyle yola devam edin. Yoksa da arkadaşlar e, bu retro bitip de o beyinlerdeki o bir nevi ne diyelim size bloka kalkınca gözünüzün önündeki perdeler kalkıyor bir nevi.